Right, boy. It's going on right here, it's the Light. ya da kader Yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu, Otomatik ya da manuel işlediğim suçun alayı da kasten bol Elegans modelim offline artboard kafadayım üstümde yesler Laf dedi iş güç kovaladık bizi rapçiler değil mobeseler dister bu, Hasbel ya da kader yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu, Otomatik ya da manuel işlediğim suçun alayı da kasten bu, Elegans Modelim offline artkor kafadayım üstümde yesler Caddede iş güç kovaladık lafta Bizi rapçiler değil mobeseler dizler Usta efektif kriminal <laughs> aktif Tam takım ekipte geceleri mangin Canci çocukları dişimiz daki Desk kasa olsa da yakacağız lastik Amma velaki istemem oldik Para puşta yakışır bizlere Nike Marjinal Sizde yaşıyoruz orçi Vakti gelince sallarım reyting Babalar online kara paranı takış kavaladık full time Arada bir sinyalim telefonum alttan Yengenle maçtayım çift kale şovlar Ninliydi, nasıl nasılsa dandini dasta Çocukken iyiydi danalar bosta Köşe başı volta hasta vista Şimdi ise yazıyorum bir yasada destan Hasbel ya da katlet Yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu Otomatik ya da manuel işlediğim suçun avayı da kasten bu Elegans modeli offline artkor kafadayım üstümde yesler Zat dedi iş güç, kovaladık lafta bizi rapçiler değil mobeseler dister bu Hasbel ya da katlet yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu Otomatik ya da manuel işlediğim suçun havayı da kasten bu Elegans modeli offline artkor kafadayım üstümde yesler Zat dedi iş güç kovaladık lafta bizi rapçiler değil mobeseler Bunlar apaçi Var zetsiz sasa ben amokaci Yetişemez hızımıza 112 acil Dorba tutanlar olmuyor cici ciddi Kolombiya baba belde çok asi Bebeleri yapıyor mahallede abi Baba gibi dolaşıyor içinde Ayık ol bilader ekipler resmi Deliriyor beni gören her soy demedim oğlum sana musto bir babbo İşlerim sana teseri adı bir Ben varsam eğer zaferiniz banko Alo alo hani yok bu bir babbo Damara bir bağlayın ortamı babbo Radyoda sussun bugün el musto Yansın ortalık burası getto Hasbel ya da katlar Yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu. Otomatik ya da manuel işlediğim suçun alayı da kasten bu. Elegans modelim offline art bor Kafadayım üstümde yesler Dert dedi iş güç kovaladık dafta Bizi rapçiler değil mobeseler ister bu. Hasbel ya da katlar Yaşıyoruz baba gemileri yak gel bu. Otomatik ya da manuel işlediğim suçun olayı da kasten bu Elegans modelim offline artkor kafadayım üstümde yesler Caddede iş güç kovaladık hafta bizi rapçiler değil mobeseler ister.